Bu videonun konusu işe nasıl başvurmalı? İnternette jenerik birçok örnek var ama ben size direkt kendi başvurduğum işlerden örnekler vereceğim. Yani herkesin yolu ve yöntemi farklı ama kendi yaşadığım ve kendi deneyimlediğim örnekleri size aktarmak bana çok daha doğru geliyor. Bu benim ilk aldığım işti. Google Spreadsheet'te bir proje yaptırmak istiyordu. Contact Center var. Burada Google Spreadsheet ve Erlang C üzerinden çeşitli calculation'lar, çeşitli hesaplamalar yaptıracak. Ben de benzer, hani Erlang C olmasa da başka algoritmalarla bu çalışmaları yapmıştım. Şeyden bahsettim. Hani Google Sheet ve Data Studio'dan expert olduğumu bahsettim. Burada da endüstri mühendisi olduğumdan ve bu tarz hesaplamaları daha önce yaptığımdan bahsettim. Burada da daha önce yaptığım bir şey vardı. Üniversitede yaptığım bir hesaplama vardı sanırım. O hesaplamanın ekran görüntüsünü paylaştım. Ve bu kadar, hani bu kadar cover letter yazarak o işi aldım. İlk aldığım iş buydu. Bundan önce o kadar çok hata yaptım ki birbirine çok benzeyen cover letter'lar gönderdim. Sadece bir kısmını değiştiriyordum ve uygun hale geldiğini düşünüyordum işe. Ama öyle bir olay yok. Hiçbir şekilde işe uygun hale gelmiyor. Her iş için ayrı bir cover letter yazmak gerekiyor. Bu e-mail marketing ajansı UK'de ve şey yapmak istiyor. Klaviyo üzerinden bir analiz ve dashboard çıkartmak istiyor. Burada ben demedim. Şeyi deniyordum. O kadar çok ben demiştim ki ben demeyeceğim dedim. You will have a solid Google Sheet look like a product dedim burada. Yani cover letter olarak aşağıdaki videodaki gibi yani e-mail pazarlama eforlarının çıktılarını çok daha rahat görebileceğin, istatistik analiz de içeren bir Google Sheet'e sahip olacaksın yazdım. Burada da bir video çektim. Bu video önceki yaptığım işlerden biriyle alakalıydı. Dummy data ile üretmiştim. Ve sadece bu kadar. Hani upuzun bir cover letter yok. Sadece bu kadarlık bir cover letter'la 1000 dolarlık bir iş aldım. Burada 45 dolarlık bir iş. Ben bunu 50 ya da 55 dolarlıktı sanırım aldığım iş. Amerika'daki, San Antonio'daki bir iş. Burada ilk önce neden bahsetmiş ona bakayım. Membership based şirkette olduğundan bahsetmiş. Daha büyük pencereden bakmak istediğini, belli bir prosesleri olduğunu ve yani en temel analizlerini, örneğin Mixpanel biliyor mu, Google Analytics biliyor mu, Sanırım bu benim gördüğüm en güzel şeylerden biriydi. İlanlardan biriydi. Çünkü çok güzel şeyler vardı. Artı burada 3 tane şey var mesela. İşe aldığı kişi var. O zaman başvurduğumda bu kadar kişi yani sıfırdı. Buradaki 3 kişi şu anda bizim çalıştığımız hani 3 ekip, yani 4 kişiyiz işe alan dahil. Üçümüz çalışıyoruz sadece. Burada da zaten işe başvururken benim için şey bir kriter değil. Öncesinde atıyorum 10 bin dolar harcamış olayı çok bir kriter değil. Ben biraz daha ilanın içeriğine bakıyorum. Burada benim yaklaşımım birebir benzer çalıştığım bir iş vardı, Blue TV. Ve o Blue TV'yi örnek olarak gösterdim. Ama mesela Blue TV'de yapılan bir şeyi işi örnek olarak vermedim. Orada verdiğim bir örnek olabilir. O örnek de sanırım bu. Ama gördüğünüz gibi bütün datalar kapalı. Ve hangi dataya baktıklarını bilmiyorlar. Bir değişimi görüyorlar ama herhangi bir data yok. O Blue TV'nin de değildi bu arada. Bir saniye. Geri al. Yok, bu tablo jenerik. Evet. Site Blue TV ama örnek Blue TV değil. Burada işlere başvurmak için ben yaptığım işlerden ekran görüntüleri aldım. Bunları güzelce blurladım. Kapattım çoğu yerini. Ve bir klasöre attım. O klasör içerisinde 15-20 tane dosya var. Tamamen jenerik içerikleri sahip. Hangi projede uygunsa onlardan sürükleyip bırakıp eklenti olarak gönderiyorum. Süreci de sordu. Burada da süreçten bahsettim. Şu şekilde ilerleyebiliriz. Şu tool stack'ini kullanabiliriz şeklinde. Daha sonra da NDA'den sonra şey yapabiliriz. Sorularını cevaplayabilirim. Ve istersen de dummy bir şekilde bu müşterilere hazırladığım dokümanı sana hazırlayıp gösterebilirim dedim. Hiçbir şekilde müşterinin datasını paylaşmıyorum. Bir tane bile data olsa paylaşmıyorum. Çünkü şöyle düşün. Senin yanında başkasının dedikodusunu yapan, başkasının yanında senin dedikodusunu yapar gibi. Sen bir datayı bir müşteriyle paylaşıyorsan o da diyecek ki ha benim datamı bu kişi başka bir yerde paylaşır. O yüzden hiçbir şekilde müşteri datasını kimseyle paylaşmayın. Ben de o şekilde yapıyorum. Burada da tamamen birebir bir örnek müşteri gösterdiğim için bu işi aldım. Bu ne?
Bu da UK'deki bir diğer iş. Burada bir dashboard işiydi. Bu dashboard işinde upuzun bir şey gösterdi. Şu anda sadece Safari'yi paylaştığım için gösteremeyeceğim ama sanırım bir 20 sayfalık bir 15-20 sayfalık brief dokümanı vardı. Bu işte 1800 dolarlık bir iş. Bu 15 sayfalık brief dokümanının tamamını okudum. Ve her bir yerin yanına ya okey yazdım, ok yazdım yani tamam anlamında. Sorun varsa sorumu yazdım. Veya bu yapılamaz dersem de yapılamaz yazdım. Yani %15'lik kısmı yapılamazdı. Onları da yazdım. Ve bu şekilde yani sadece şey dedim. Bütün sorularını brief dokümanına hazırladım. Eklenti'deki eklediğim brief dokümanı oku dedim. Gerçekten ciddi zaman harcamıştım bu işe. 10-15 sayfalık brief dokümanı. Ve o brief dokümanı sayesinde hepsini okuduğum ve cevapladığım için bu işi aldım. Ayrıca işin %15'lik kısmı yapılamazdı. O brief dokümanın da cevabı ben yazmıştım. Onu da kabul etti ve şey yaptı. Hani onları da keserek ilerledik. Sanırım 1500 dolarlık bir işti bu. Bu arada 2270 dolar harcamış toplamda. 1800 doların sadece bana harcadı. Evet, Amerika'daki bir diğer kişi bu. Data Studio biraz advanced seviyede Data Studio işi istiyor. Yani veri görselleştirme işi. İşte BigQuery denen bir tool var. O tool hakkında da bilgi istiyor. Biraz şey çok detaylı paylaşmamış. O yüzden ben de çok uzun şeyi paylaşmadım. Ama bu tarz dashboardlarda paylaşırken maliyet genelde problem oluyor. O yüzden ilk girdiğim şey oldu. Evet, bu şekilde tecrübem var. Bir tane ay kullanmışım bu arada. İşte problem cost. Eğer işte direkt BigQuery'e bağlarsan cost olur. O yüzden araya bir yanlış yazmışım. Hatta mediator olması gerekiyor. Tablo oluşturmak gerekiyor. Lead generation için, direkt lead generation için bir tane dashboard'um vardı. Onu ekledim. BigQuery ile alakalı kullandığım bir tane dashboard vardı. Onu ekledim. Tamamen bu kadar. Yani çok uzun, upuzun yazmıyorum. Genelde çok uzun yazılıyorsa da hani yazıyorsan da okumuyorlar zaten, bakıyorlar. Direkt sonuç görmek istiyorlar. Burada da sonuçları var. Bu çok ilginçti. Ukrayna'da çok uzun süre çalışmadık zaten. Şey çok yüksek. 75 dolarlık bir iş. Büyük ihtimal <laughs> gurur yapıp kabul ettiler benim işimi ama ondan sonra çok fazla iş vermediler. Ama iş ilanı sadece bu kadar. Büyük harflerle "We need a Google Analytics expert" demişler. Ben de <laughs> sadece "expert here" dedim ve işi aldım yani çok ilginç. 3-4 defa toplantı yaptık. Kafalarındaki soruları sordular. O toplantı karşılığında da süre yazdım. Ama onun dışında uzun süreli bir ilişki olmadı. Hala proposal açık ama hala contract açık. Bu iş ne idi? Evet, Avustralya'da bir iş bu. Bu arkadaş direkt problemini yazmış. Bu ciddi bir problem yaşamış. Sayfa gösterimleriyle alakalı. 10 katına çıkmış neredeyse. İşte ne düşünüyorsun bunun hakkında? Benimle paylaşır mısın dedi. Ben de gittim sitesini debug ettim. Hani bir 15-20 dakika sürdü. Zaten 4-5 sayfaya bakınca problem ortaya çıktı. Bazı sayfalarda mesela bir kod olması gerekiyor. O kod yok. <laughs> Bazı sayfalarda 20 tane tetikleniyor. Dedim ki bak bu şekilde kayıt yaptım. Loom kaydı burada. Kayıt burada. İstersen bunu incele. Nasıl debug yaptığımı falan gösterdim. Hataları da bilmiyorum dedim. Daha fazla bakmam gerekiyor. Eğer bana dedim WordPress ve GA yani Google Analytics yani hesap bilgilerini verirsen kullanımla alakalı şey yapabilirim. Hani eğer durum urgentsa ki öyle duruyor. Çünkü hatalı bir ölçüm var. Destek olabilirim yazdım. Bundan sonra direkt ilk görüştüm ne olmuş? Onlara da baksak iyi olurdu aslında. Direkt şey sormuş. Ne kadar sürer? Ben de ortalama 3-4 saat sürer dedim. Webmaster'dan hesap istedi. Bu arada aşağı niye scroll etmiyor bu? Bilemedim. Evet, %90 yani her 10 işinden 8 veya 9 tanesine konuşarak aldım ama bu işimi konuşarak almadım. Saatlik ücreti sanırım 60 dolar civarındaydı. Çok yüklü olmasa da yine sevdiğim müşterilerden bir tanesi. Rapor otomasyonu en son aldığım iş. Burada da örneğin benim saatlik ücretim 75 dolar. Bu adam 75 ile 150 dediği için ben 150 dolarlık bir ücret vermedim. İşlere yaklaşırken genelde şey yapmıyorum. Eğer o işin ederi atıyorum 30 dolar benim 75 dolarsa başvurmuyorum. Ama o işin ederini 50 dolar ya da 60 dolar dediyse ben kendi saatlik ücretimle başvuruyorum. Yani her işe göre saat ücretimi değiştirmiyorum. Şu anki pozisyonum neyse ona göre değiştiriyorum. Burada problemden bahsetmiş. Direkt şey dedim. Cover letter'da direkt çözümü söyledim. Dedim bunu yaparsan olay çözülür. İkinci problemi de anlamadım. Eğer müsaitsen şey yapalım, konuşalım dedim.
Sanırım yukarı scroll edemeyeceğim. Neden edemiyorum bilmiyorum. İlkin denemiş ve olmuş. Daha sonra çalışmaya başladık birlikte. Çalışması çok rahat, çok güzel biri. Yaklaşık 10 bin dolardan fazla para harcamış. Adam saat 75 dolar. Çok yüksek saatli işler gelmedi şu anda ama yaptığımız ilk işten sonra bütçe arttırım için tekrardan içeride konuşmaya başladı. Bu tarz güzel işlerin olayı 7-8 tane sanırım şey var. Saatlik çalıştığım firma var. Ve hepsi her ay, her hafta ya da her ay 5 lira 10 saatlik bir iş çıkardığında bana neredeyse full time yakın bir freelancer oluyorum. Son proposal ise Magento BI. Bu çok ilginç çünkü ben daha önce hiç bu tarz bir işte çalışmadım. Benzer ve yakın işlere çok fazla çalıştım ama bu tarz bir işte çalışmadım. Bunda saatlik ücretleri çok yüksek, gene çok yüksek. Ve bana Screencast ve Loom benzeri, size Loom'da şu anda kayıt alıyorum ekran kaydını. Bir dashboard çıkarmışlar. O dashboard'a benzer bir yapıyı Magento 2 kullanan bir Magento BI, yani eski adıyla RG Metrics ile çıkartabilir misin dediler. Direkt şeyi söyledim. E-commerce tarafında düzgün bir deneyimim var ki e-commerce hazırladığım bir CV'm de vardı, özgeçmişim, onu da eklemiştim. Bu neden dedim business'ı iyi anlayabilirim. Magento BI ile daha önce çalışmadım dedim. Ama isterseniz Data Studio ile benzer bir projeyi oluşturabilirim dedim. Magento BI'ye çok benzeyen Tableau var. Tableau'da da deneyimim var. Ve onunla alakalı ekran görüntülerini de ekledim buraya. Bunların hepsini ekledikten sonra direkt şey oldu. Konuşabilir miyiz diye bir talep geldi. Direkt konuştuk bir 11 dakika. 11 dakikadan sonra işi bildiğimi şey yaptı, fark etti. Ama dedi ki hani daha önce çalışmadın ve bana bir 15 dakika bakıp ne kadar süreceğini söyler misin dedi. 15 dakika baktım, dedim 4-5 saat sürer. Ona göre bir fixed şey çıktı. Adam saatim çarpı 4-5, 4 ya da 5 saat hatırlamıyorum. O şekilde projeyi aldım ve teslim ettim. Şimdi burada şey haksızlık olur. Ben Data Studio bildiğim bir tool'la 4-5 saatte bitireceğim bir iş. Hiç bilmediğim Magento BI ile 10 saat sürecekse 10 saatlik işi alamam. 4-5 saatlik işi almam gerekir. O yüzden bu işte de fixed, yani sabit ücret çok çok şey, yani çok daha önemli. Şimdi burada şey çok önemli. Başvurularda anlamak çok önemli karşı tarafı. O yüzden de her ilana özel bir cevap yazmaya çalıştım. Kimisi çok kısa oldu, kimisi uzun oldu, kimisi Loom kaydıyla oldu, kimisi dokümantasyonu full cevaplayarak yaptım. Ama her seferinde karşı tarafı anlamak için, ilanı anlamak için zaman ayırdım ve en yakın hissiyatım neyse o şekilde başvurdum. O yüzden standart başvurularda bulunmayın. Kısa başvurularda bulunmayın. Kendinizi çok açıklamayın. Odağınız tamamen karşıda olsun ve onların problemlerini anlayıp çözmeye çalışın. Sanırım en iyi iş alma yöntemi bu.